Hepinize merhaba arkadaşlar. Akşamları ne yapıyorum vloguma? Hoş geldiniz. Alkış. Bir elimle kamera, telefon tuttuğum için. Şimdi bir adet cips. Şimdi yeni bilgisayardan çıktım. Bir saat falan izliyordum. Şimdi bırakayım derim. Su içmeye gidelim. Aha, ışınlandım kay. Evet. Şimdi ciddi şakayı falan bırakalım. Boğazıma kaçıyordu lan. Lan oturarak yaz. Oturarak içmiyorum bak, söylemiyorsunuz da hiç. <laughs> Videodayım, nasıl söyleyecekler? Aklıma şu an tele, tüplü televizyondan kendimi görüyorum. Siz de kendinizi görün. Döner kaya. <laughs> Döner kaya, kendinizi görün lan. <laughs> Gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte defterimize bakacağız. Evet. En son şeyime e, böyle bir İngiliz müzik öğretmeni böyle bir şey yaptı. Harikasın çocuk. Ünlem kalpli nokta. Sonra sakın duygularını kağıda dökmeyi bırakma sakın. Bura, bu burada ipne dediğim için bu olmasa daha iyi olur dedi. Şimdi siz burada durdurun bir okuyun bakalım nasıl, niye duygularını kaybetme demiş. Diğer şarkılarıma bir yorum yapmamış. Araştırdım ve e, araştırdıktan ben birkaç gün sonra buldum o notu. Hiç şarkı defterine bakmadım. Ben salak mıyım acaba lan? Boş ver o konuları ya. İğneli yerim acıyor. İğneli yerim acıyor. Size göstereyim arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Aha. Şu. O. Of arkadaşlar bu acıyor ya. Evet, şimdi mavişlere bakacağız. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Çok tatlılar ya bunlar. Ha, arkadaşlar bak şu maviş olan maviş maviş. Ne oldu biliyor musunuz? Gelmiş. Bunun burada kapalı olduğunu düşünün. Buraya girmiş. Orada sıkışmış. Annem de onu kaybolmuş sanmış. Yani biraz da çakal kuş galiba. Şimdi Şimdi size bilgisayarımı gösteriyorum. Dünyanın en kötü bilgisayarı. Bir, iki, üç. Azim, çalışma, mutluluk. Kesinlikle reklam değildir. Kaçıncı dakikada hadi Sky? Şimdi gitar çalacağız. Çal. Evet arkadaşlar. Yeter dostlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Gitarı yok edeceğim. Bunu böyle koyuyorum. Bakın. Bir, iki, üç ve yok. Hiç burada değil. Hiç ka- kamerayı durdurup koymadım oraya. Şimdi ne yapıyoruz? Bırakıyoruz, bırakıyoruz. İşimizi bırakıyoruz. Ah. Ronaldo. Şimdi biraz YouTube'a bakmıyoruz. Etrafı dolaşıyoruz. Dolaşıyoruz. Suyumuzu alıyoruz. Biraz kalmış. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.